Sen El-Hafîz'sin. Her şeyi koruyup gözetensin. Kâinattaki her şeyi gözeten, tabiatı dengede tutansın. Kullarının bütün yaptıklarını bilen, kendisinden hiçbir şey gizlenemeyensin. İnsanı endişelerden koruyan, onu tehlikelerden uzak tutansın. Sana güveneni doğru yola sevk eden, gözetensin. İnsanı yaratan, yeryüzüne gönderen, başıboş bırakmayansın. İnsanı akıl, irade ve vicdanı aracılığıyla tüm kötülüklerden muhafaza edensin. Kullarını yücelten, onları koruyansın. Namazını muhafaza edenlere Hafîz isminle tecelli edensin. Kulluğun temelini ibadet, ibadetin temelini ise namazla şereflendirensin. Ey her şeyi koruyup gözeten Allah'ım! Bizi isminle koruduklarından eyle. Amin.